Buse'cim niye canın sıkkın? Gel bakayım, sana bir sürprizim var. Gel bakayım gel. Gel canım gel.
Dede, şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi ben size araba yapıyorum böyle telden. Küçükken babana yapıyorduk. Yani baban küçük henüz. Şimdi torunlarıma yapıyorum.
Güzel bir şey olmalı.
Tamam. Çok güzel yapacağım. Beğeneceksin. Bak şimdi bunu döndürüyorum. Bu tekerin tamponu.
Dede, bu arabayı yapmak için kaç alete ihtiyaç duyarız?
Efendim canım. Bu aleti araba yapmak için penseye, tornavidaya, ondan sonra metreye, lehime, lehim takımlarına, yani havyaya, o tür şeylere ihtiyacımız var.
Peki bunları yaparken ellerin acımıyor mu?
Yok, acımıyor. Usulüne göre yaparsan acımaz. İşte bunları böyle bunlarla bağlayacağız şimdi.
Bundan sonra ne yapacaksın?
Bundan sonra bunun gibi bir tane daha yapıyoruz.
Dede, peki şimdi ne yapacaksın?
Şimdi yaptık aynısına bir tane daha.
Aynısından bir tane daha yaptın.
Şimdi bunları telle bağlayacağım veya lehimleyeceğim.
İki tane daha lehim işimiz kaldı. Bu çubuklardan iki tane daha kaynak ediyoruz şuraya. Şunu da karşısına koyuyoruz bu şekilde aynen. Bu ara bağlantılar yaptıktan sonra direksiyonu bağlıyoruz ve sen kullanıyorsun arabayı. Tamam mı?
Peki. Dede, ben de yardım edebilir miyim?
Şuradan tutabilirsen çok iyi olur. Aferin, öyle tut bakayım. Oynatma yalnız. Efendim <laughs> canım. Bak sana araba yapıyorum, araba yapıyorum. Gel, gel bakayım gel.
Bana.
Şimdi bir tane Buse'ye yapıyorum. Bir tane sana yapıyorum Kerem. Bir tane de Eren'e yapacağım. Bir de Berat'a yapıyoruz. Tamam mı? 3 tane yapacağız Kerem.
Bunu bana da yap.
Sana da yapacağım tabii.
Eğene de yap.
Eren'e de yapacağım. Sana yapayım mı araba? Yapayım mı? Tamam. Seninki nasıl olsun?
Bir ipi olsun, ipi.
İpli.
Uzun bir ipi olsun.
Şimdi ben bunu yapacağım. Sen bana toprak taşıyacaksın, taş taşıyacaksın. Bahçede şey yapacağız.
Ne?
Sen bana beton getireceksin, duvar yapacağız, tamam mı? Arabayla taşıyacaksın. Bana çimento taşıyacaksın. Ondan sonra kum taşıyacaksın. Su getireceksin. Orada harç yapacağız. Duvar yapacağız.
Sonra taş getireceğiz, taş.
Tabii. Taş getireceksin. Küçük küçük taşları koyacaksın arabana. Tamam mı? Çekip getireceksin. Ver bakayım şimdi bana tornavidayı ver. Tornavidayı. Aferin ben sana. Pense nerede acaba? Penseyi de verir misin? Pense.
Sesi
Ah, ben görmedim. Pense orada mıymış? Ver bakayım ona. Evet, ver bakayım bana penseyi. Tamam. Şimdi biz tekerleği yuvarlayalım, tamam mı? Şöyle yavaş yavaş tekerleği yuvarlayalım. Güzel güzel böyle.
ben öyle
Böyle yuvarlayalım. Bak tekerlek nasıl çıkıyor, görüyor musun? Sen yapabilir misin bu tekerleği? Bak. İşte, işte, işte tekerlek oluyor.
yapamam.
Biraz daha açıyoruz şöyle. Bir de burada ne yiyoruz?
Sonra kesiyor muyuz?
Sonra da kesiyoruz. Bak şimdi bize burada yiyoruz. İşte sana bir tekerlek.
Sonra bunları bu makasla kesiyor muyuz?
Bak işte. Gördün mü bak. Tabii ondan makasla keseceğiz. İşte bak tekerlek oldu, görüyor musun? Şimdi bir tane de karşısına yapacağız. Tamam mı? İşte bunu yuvarladık. Yuvarladık. İşte.
Sonra asıyor muyuz?
Şimdi onu asacağız. Bunu yapalım, ondan sonra asacağız. Bak şimdi buradan şöyle kırıyoruz. Efendim. İşte bak öbür tekerlek de oldu. Şimdi keseceğim. Penseyle kesiyoruz. Şimdi makas kesmez bunu, tamam mı? İşte.
Neyse.
Bundan keseceğiz. Bak bundan kesiyoruz. İşte kestik. İşte kestik. Gördün mü? Şimdi bu tekerlek de oldu. Bunu takacağız şimdi arabaya. Şu parçayı tutar mısın sen? Tut, keseceğim. Şurayı tut.
Ha?
Tamam. Şimdi buraya tekerleği bağlayacağız.
Ben. Derdim. Hop.
Ustacığım, tekerleği de yaptık, direksiyonu da yaptık. Şimdi geçiriyoruz bunu buraya. Direksiyonu tekerleğe geçirdik ve bunu yerine getiriyoruz.
Gitti.
Ondan sonra
Git. Git, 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 git.
bunu güzelce katlıyoruz.
Ama dudu bak.
Evet Buse'cim hazırlandı. Şimdi Buse'cim tamamdır.
İlk ben süreceğim.
Sen açın, ben açacağım.
Evet gidiyoruz şimdi. Çok dikkatli gidin ama çok dikkatli.
Dikkat.
Çok dikkatli gidin. Bakın şimdi burada başka bir araç çıkabilir ona göre. Hafifçe direksiyonu sağa çeviriyorsunuz. Şimdi şöyle gidiyoruz kapıya doğru.
Tamam, çay.
Tamam mı?
Git.
İşte bu senin arabasını bulduk. İşte bu senin arabasını bulduk. Hadi sür bak. Sür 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 bakayım. Sür. Buna gel, buna gel. Buna gel. Hayır. Hadi sür bak. Sür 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 bakayım.
Çekilin yolundan be.
Düt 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 düt. Düt düt. Düt düt. Anne. Düt düt düt.
Sacım nasıl, beğendin mi?
Evet, çok güzel olmuş. Teşekkürler. Çok beğendim.
Hadi güle güle kullan canım. Güle güle kullan bak.